Hamıya salamlar dostlar. Kanalıma bir daha xoş gəldiniz. Mən Kənan Azi. Bugün sizlerle nədir oyunun ən havalı iki karakteri Rico ve Leon'un V S'sine bakacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Son bir kişi eğer kanalıma abone olursa yüzümü çekip öyle videolarda atmaya başlayacağım bundan sonra. Hadi videomuza geçelim. Crow versus Leon. Bakalım kim vuracak. Ben Crow diyorum. Yakın atış. Leon kazandı. Çünkü Leon yakında güçlüdür. Şimdi ne yapacaklar? Ha, ultide. Bakalım Crow. Güzel. Durum bir bir. Atışlarının menzili. Leon kazandı. Evet, Leon. Bakalım kim daha hızlı gidiyor arkadaşlar. Bu o. Bence burada Leon. Bence dedim. Tam dəqiq bilmiyorum. Siz de yorumlara yazın. Bak arkadaşlar, şu anda videomu durdurdum. Eğer kim kazanırsa yorumlara yazın. Ve videomu baştan sonuna kadar izlemeyi unutmayın. O beraber. Beraber. Deməli ikisi de eyni. Şimdi ultimde. Bence Crow kazanacak ya. Çünkü Crow'un ultisi qabağa atladığı için çok yaxşıdır Crow'un ultisi. Leon'unki görünməzlikdir. Leon çok qaçamayacaq. Ben dedim. Evet. Ve Crow bir puan da almış oldu. Şimdi mermilerini doldurma hazır. Crow'unki bakalım kaç saniye. O Crow'unki dört saniye yirmi saniyesi. Leon'unki başla. Bence Leon'unki yüz olacak. O beş saniye yetmiş saniyesi. Şimdi ne yapıyorlar? Ha, kimin mermisi daha hızlı gidiyor? Crow'un, Leon'un. Yok, Crow'unki. Crow daha hızlı gelir. Ultisini kim daha sürətli doldurur? Crow. Bence Crow. Leon da olabilir ama ben emin değilim. Bakalım Leon mu Crow mu? Oo, Leon, Leon bir saniyede doldurdu arkadaşlar. Ha, kim daha hızlı dolduruyor mu ultisini? Toplan alan vurarak. Burada ben Leon diyorum. Çünkü Leon daha hızlı. Gördünüz mü? Leon daha hızlı. Kutuyu üç atışta kim daha hızlı kıracak? Bence Leon diyorum ya. Ben Leon diyorum. Görürsünüz.
Çünkü Leon'unki üçə üçə vurur, həm də daha çox vurur. Görürüz. Durum beşə dörd. Can sağlığı Leon. Leon şu an altı dört önde. Kim daha robotun at, keskin nişancı robotun atışına kim daha karşı koyabilecek hızlı. Crow on dört saniye beş saniyede koydu nereye durdu. Bakalım Leon Leon uduzdu. Yok. Leon ultisini basıp kazan. Oo, Leon yirmi sekiz, yirmi sekiz saniyede. Qəşəng. Şimdi ne yapıyorlar? Ne yapacaklar? Hə, can sağlığı neçə saniyədə dolur? Canları neçə saniyədə dolur? Oo, Crow'un uzun. Hə, dörd yox. Crow kazandı da deyəsən. Kim bir kutunu daha hızlı kırıyor? Məncə Leon. Çünkü Leon bunda ustadır. Leon çox daha sürətli. Bakın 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 bakın. Bak bir saniye otuz iki saniyede elədi Leon. Robota ultisiz kim daha çok hasar vuracak? Bunda ben bilmiyorum. Ben de bakacağım bakalım kim. O Leon o bircə dənə bir atış bircə fərqdən. doksan bir Crow yaptı. O ulti ilə mən Crow deyirəm. Ulti ilə Crow. Özü də altmış səkkiz hasar verdi qəşəng. Ha, Leon klonlayıcısına bastı. Leon kaybetti. Crow altı oldu. Ha, sekiz dənə kutuya kim daha sekiz daha kutuyu kim daha hızlı kırıyor? Bakalım. Sizlerle birlikte. Crow kırk iki saniyede kırdı. Olamaz. Leon daha hızlı kıracak bence. Leon tam ortasında durup vursa tez kıracak. Mantıken Leon daha hızlı. Leon durumu ona altı. O. Kalesini kim robota karşı savunacak bakalım. Ultisiz. Bakalım. Eğer Crow yok. Bence Crow'un çok gitti ya. Olamaz. Crow özünü öldürdü. Şimdi Leon'a bakacağız arkadaşlar. Hadi Leon. Hadi oğlum. Ben ultide Crow derim. Çünkü Leon'un görünmezliği olur ve ona hiçbir hasar da verebilmir. Eğer bunu Leon kazanırsa Leon durumu on bire altı yapacak. Hadi Leon. Belə. Uduz uduz. Yok yok. Crow kazanmadı. Crow garanti uduzdu. Şimdi ulti ile. Ben ulti ile Crow diyorum. Çünkü Crow daha ulti ile daha qəşəng savunacaq.
Siz de kanalıma bir daha abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer iyirmi nəfər olsaq, inşallah o yüz milyona qədər də çıxarıq. bir milyon da olarıq. Hələ o, nə qədər çox, çox da qabağa gedək. Əgər iyirmi abunə olsaq, belə artıq üzümü çəkib elə videolar atacağım kanalıma. Hadi. Bakalım kim vuracak. Ben deyirəm Leon'un heç bir işe yaramır. Bakın şimdi. Ha, görünmezliği bastı. Olamaz. Oo, Leon yüzde yüz. Leon kazandı. Oha da. Şimdi ne yapıyorlar? Ha. Kim daha hızlı öldürecek? Toplu şekilde. Bence bunda Leon. Ben Crow'u tuttum ama Leon oluyor. Nətər oldu? Leon oyunun en iki ha havalı karakterlerden. Crow ve Leon. Arkadaşlar Crow'u sevenler Crow, yorumlara Crow yazsın. Leon'u sevenler yorumlara Leon yazsın. Dedim de. Hadi hadi. Ha, ulti ile. Bak ben ulti ile Crow diyelim. Garanti Crow. Çünkü arkadaşlar Crow ultisiyle atıyor. Yani bir daha ultisi dolur toplu şekilde. Leon heç nə eləyəməyəcək. Ben dedim. Bakın bakın şimdi görək ne yapacak Leon. Bak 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 gördünüz mü? Hiç ultisine bile ihtiyacı olmadı. Ama yerinde Crow. Oo, Crow ikinci, Leon birinci. Ve kazanan Crow oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuz da bugünlük. Buraya kadar hepinizi seviyorum. Bay bay.